Bozar var. Ben de sevdim bu şarkıyı.
Ya beni de bizi neden yoruyorsun?
<laughs>
<laughs> Bazen yoruyor, bazen rahatlatıyor.
Sevdim. Evet. Öyle işte hayat gailesi de var. Öyle şeyler de var tabii hayatta.
Aynen öyle.
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Bugünkü konseptim anneli bir konsept.
Hı.
Ama öncesinde tabii eğer izniniz olursa kendi anneme buradan hani bu platformda ekranların önündeyken kendi sevgi ve saygılarımı göndermek istiyorum.
Tabii. Tabii. Tabii şöyle dönelim o zaman. Şu kameraya söyle bakalım.
Şuna. Kırmızıya mı?
Evet.
Ee, anneciğim iyi ki benim annemsin. Benim annem olduğun için gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz buradan.
Evet.
Annene ve hepimizin annelerine tabii ki.
Evet, kesinlikle bütün annelerin ellerinden öpüyoruz. Ee, ama bugün ama bugün ben e, Nurella'mın kızı oldum.
Konsept ne? Ha.
Aynen Nur Yerlitaş'ın kızı oldum.
Ha.
Ee, atölyesine gideceğim. Evden çıktım, hazırlandım. Atölyesine gideceğim. Akşam üzeri çok yoruldu. Atölyede çalıştı çalıştı. Çok güzel yine elbiseler yarattı sanatçılara. Ben de dedim ki çok yoruldu annem. Gideyim atölyeden alayım onu. Ve çok e, güzel restoranda, sevdiği bir restorana götürüp yemek ısmarlayayım dedim.
Hı, şöyle bir günün yorgunluğunu atsın istiyorsun.
<laughs> Evet, Nur Yerlitaş'ın kızı olursa böyle olur diye hayal ettim.
Peki. Vallahi ne şanslı kızmış.
<laughs>
<laughs> Tamam. Dönelim. Soralım bakalım yarışmacı arkadaşlarımıza. Nurella'nın kızı.
Şimdi söz konusu Nur Yerlitaş olunca onun kızı olarak çok daha iddialı beklerdim seni. Arkada da söyledim zaten nereye gidiyorsun? Sürpriz söyledin bana. O yüzden çok fazla yorum yapmadım ama beğenmediğimi gene söyledim. Yani çok sıradan kalmış. Gittiğin yere göre. Tabii elbise yakışıyor. Ee, bluz, çorabın, ayakkabı çok güzel. Küpelerin de çok güzel ama çok alakasız küpeler de şık kalmış. Nur Yerlitaş'ın kızı olmayı böyle bir hakkıyla veremedin.
Bakalım göreceğiz o beğenmiş mi beğenmemiş mi?
Tamam.
Ezgi.
Ya aslında üstündeki çok güzel bir şey. Ben şöyle hayal ederdim. Yani ben olsam şu an düşündüm bunu. Ee, içimde hiçbir şey yok. Yani elbise, çorap falan. Ee, bot olabilir ayağımda ama çorap yok. Ee, bunun önünü kapatıp hafif şuradaki belki bir düğmesini açıp, bilemiyorum şu an açıklık derecesini. Belime şöyle kalın bir kemer takıp şuradan yırtmaçtan yürüdükçe o işte esecek falan. Öyle bir hayal ettim yani şu an onu.
İşte o senin tarzın, bu benim yorumlayışım.
Hani bu, evet hani işte tabii ben kendi tarzıma göre zaten yorumluyorum.
Aynen.
Ee, hani o yüzden şu an bu şekilde o elbisenin üstüne o gömleği ben çok beğenemedim işin açıkçası. Hani elbiseyi kendi başına kullanıp işte gömleği de kendi başına bir elbise yapar. Ben buradan iki kıyafet çıkartırdım <laughs> diye düşünüyorum. Ee, ama parçalar kendi başına çok güzel yani.
Ayşegül.
Bence sadece küpeler Nur Yerlitaş'ın kızını gösteriyor. Kıyafette bence Nur Hanım'ın kızı olacak bir iddia yok.
Üzerindeki gömleğin tarzını ben seviyorum ama senin hani üzerinde şu an ya da bu kombinle ben beğenemedim ama elbise tek başına güzel ve sana yakışmış. Ee, sadece siyah kombinle ben seni beğendim açıkçası. Botların sanki birazcık da kesmiş gibi geldi ama sadece elbise ve çanta olarak daha çok beğendim.
Hazır mısın Nur?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Kızınız olsam böyle gelirdim.
Beni çok duygulandırdın. Vallahi.
<laughs>
Ben yapamayacağım. Sonra yapayım ben.
Ama yok. Ama ben mutlu olmanızı
Yo, o anlamda değil. Yani bilmiyorum, biraz alt üst oldum. Annene mesaj yolladın ya.
anladım, tamam.
Ayrıca da çok duygulandım. Benim kızım. Benim kızım. Siz yapın. Ee, yorumu.
Hemen
Öyle biraz anne konusunda hassasiyetim var ya. Ondan oldu. Sen de duygu kattın zaten. Hoşuma gitti benim kızım olman. Öyle düşünmen, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Benim çocuğum olmadığı için yani birden hayal ettim ben de. Ondan yani kötü bir şey yok. Öyle anne konularında çok hassasım.
Ne olur.
Bugünlerde çok zayıfım.
Siz de dünya güzeli bir anne olurdunuz. Allah nasip etseydi. Kıyamam lütfen ne olur. Ben sizi mutlu etmek için düşündüm ve çok mutluyum ama ne olur.
Biliyorum, hayır. Anneni öyle yolladın ya, duygulandım.
Tahmin edemedim.
Hayır, öyle bir an bugünlerde çok böyle yine zayıf bir dönemim. O, onun için e, Allah annene uzun ömürler versin sana da.
Amin. Amin. Amin.
Öyle etkilendim oradan. Bir de Nur Yerlitaş'ın kızı olmam beni çok etkiledi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, biliyorum benzeşiyoruz ten olarak.
Göz olarak, yüz olarak.
E, benim de bir kızım olsaydı mutlaka sana benzerdi diye düşünüyorum.
Siz de bizim zaten büyüğümüz olarak hürmet ettiğimiz annemiz gibi gördüğümüz kraliçemizsiniz siz.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Kusura bakmayın çocuklar, ne olursunuz, biliyorsun.
Yok canım, olur mu? Ben tabii ki, tabii ki. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, yani yerleri seçerek ve e, bir şey yapmak istiyorsunuz. Lütfen jüri dışında alırsınız. Biz mutlu oluruz çünkü doğru düzgün yorum yapamıyoruz. Çünkü saygı duyuyorum.
Yo yo yapabilirsin.
Yok, saygı duyuyorum ve yapamıyorum.
Hayır hayır.
Ama bu benim hayalim hani.
Yani Nur Yerlitaş'ın kızından nasıl olabilir? Ben yani senin şu anda sen nasıl giymiştin yorabilirim ama bizim dışında kim ol, olmak istiyorsunuz kızlar olun. Lütfen. Çünkü burada başka bir şey oluyor. Yani yorum başka yere gidiyor.
E, tabii ki haklısınız. Zaten hani şu resmi çizmeyi asla böyle bir e,
Yani duygusal duygusal oynayam duygusal bir şey yapmayalım. Yani onu diyorum.
ama amaç duygusal bir şey yapmak değildi zaten burada. Benim için Nur Yerlitaş evet böyle şaşalı güzel bir kadın.
Canım olabilir.
Onun kızı da böyle olabilir diye düşünüyorum.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yarın ben de bir şey yapabilirdim. Yani başka birisi benim bir şey olabilir.
Evet anladım.
Yapmayın kızlar çünkü doğru bulamıyorum. Lütfen.
Herhangi birisi de olabilirsiniz ama biz jüri olarak ben bunu kabul etmiyorum.
Peki tamam.
Kemal, sen bir şey söylemek istiyor musun bu konuda?
Yani evet, bir şekilde tabii ki direkt birinin ismi verilince jüriden bir sempati oluyor ister istemez. Ve bu bizim yorumlarımıza ister istemez yansıyor. Ve biz hep net, doğru, düzgün yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Nur'un işi, Nur işin içine girince, hele bir de böyle ağlayınca biz çok
Yok be. Ama ha, o ağlama ama o
Böyleyiz.
duygusallaşıyoruz.
başka bir şey çocuklar, bakın onu lütfen çok ayırın.
Yok onu...
Sen zaten duygusalsın.
Siz benim benim kız benim kızımı yani kızım olmuş, siz beğenmeye e, bilirsiniz yani. Ee, onun
Bu benim hayalimdeki bir şeydi.
Hayır yani
hayaliydi o.
Benim için Nur Yerlitaş, evet güzel bir kadın, onun kızı olsaydı böyle güzel olabilirdi dedim.
konsept yapmışsın eyvallah.
Siz bunu istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz. Hani Nur Yerlitaş'ın kızı zaten hani onu yorumlayamaz lüksünde değilim ben.
Canım şey bak bir şey söylüyorum, jüri dışından herhangi birisi olun.
Evet, anladım. Bundan sonra dikkat edeceğim tabii ki.
Türkan Şoray kızın ol. Yani problem yok.
Okey, tam Türkan Şoray kızı olayım izninizle yani.
Ol. Tabii ki yani o helal.
Okey, Türkan Şoray kızı olayım.
Ama bizim dışında lütfen, çünkü ben şey doğru yorum yapmıyorum eğer böyle bir şey oluyor.
Ay doğru yorum yap.
Eğer uygun gör...
Ben yapacağım doğru yorumu. Siz de yapın. Ben yapacağım yani ay beni kızımı
O zaman yapın.
Önce sen yap o zaman aşkım doğru yorum.
ay ya, yani ben bak ben şimdi ben yapacağım orada onun şimdi üstüne e, içine simsiyah giymiş mini etek botları üstüne o pardüsü öyle bir serseri almış.
Evet. Bir bakalım.
E, yani onu elbisede yapabilir Gizem'in e, Ezgi'nin dediği gibi kemerle de bağlayabilir, açıkta kullanabilir, tek düğ, iki düğme de kapatabilir, ona kalmış bir şey. Öyle biz onu ben de yaparım aslında.
Evet, şöyle bir aldım.
Aslında ben de bazen böyle üstüme bir ipek bir şey atarım, içime dümdüz siyah bir şey yaparım. Onun şimdi bütün orada havası o pardösüsü. Ha belki, ha tabii ben Nur Yerlitaş olsa buraya, ha o küpe, küpeler, ha tabii Nur Yerlitaş oraya daha başka bir şey indirirdi.
Evet.
Ama kızı öyle, benim mesela kız kardeşim var. Asla benim ne kolyemi kullanır ne küpemi kullanır. Tarzlarımız çok ayrıdır mes- yani aksesuar konusunda. Ama pardösü Nur Yerlitaş.
Küpeler de aslında öyle de uzaktan göremediniz. <laughs>
<laughs> E ben yaptım yani. Aksesuar şeyi var. Zaten hiçbir zaman aksesuara çok önem vermez. Öyle değil mi?
Evet.
Her zaman da söylemişimdir yani.
Ama sizin için buldum.
Ha, <laughs> teşekkür ederim.
O zaman e, tamam.
Doğruyu yapın canım. Aa, ne münasebet.
Ya yok şey, ben şu anda iki tane alaksız parça görüyorum karşımda ve ondan dolayı yapmak istemiyorum yorum.
Hay hay.
Çünkü bu başka bir şey oluyor. Başka bir durumda giriyor ve ben yorumu şu anda yapmayacağım. Teşekkürler saygı için.
Tamam. Kemal?
Bu kadar.
Ben dünkü ceketini ne kadar beğenmedim. Biliyorsun, hatırlıyorsun.
Evet.
Bugünkü o üstündeki ceket ipek saten gibi bir şey mi o nedir? İpek şifon mudur?
Hayır hayır, taşlanmış ipek.
Taşlanmış ipek, evet.
Taşlanmış ipek. Heh. Güzel olmuş yani simsiyah çıksaydım belki derdim ki yine bugün yine karanlıksın, tarz değilsin. Çantanı ve sen normalde böyle ayakkabılar giymezsin.
Bu eski bir ayakkabım. Normalde yani bir iki üç sene önce giydiğim ayakkabım.
Burada ben çok senin ayağında böyle bir ayakkabı görmedim. Fark etmez, Nur Yerlitaş'ın kızı veya kimin kızı olursan ol.
Evet.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Kararları alalım. Nurella.
Teşekkür ederim.
Tarsın.
Asla Nur Yerlitaş'ın kızına vermedim. Kendi hakkı yani. Hakkınla benden bunu aldı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ivana.
İvana verme, oyunu da verme. Ne yapmak istiyorsan yap.
Canım yok yok, ta- tarz diyeceğim, ne yapayım yani?
Ay aa, ne yapacağım diye bir şey yok ya. Aa.
Kemal.
Tarzsın.
Teşekkür ederim.
Artık sen demesen de olur.
Tebrikler Nur.
Teşekkürler.
Yerine geçebilirsin.
İvana.
Bozar var. Ben de sevdim bu şarkıyı.
Ya beni de bizi neden yoruyorsun? <laughs> Bazen yoruyor, bazen rahatlatıyor.
Sevdim. Evet. Öyle işte hayat gailesi de var. Öyle şeyler de var tabii hayatta.
Aynen öyle.
Hoş geldin Nur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Bugünkü konseptim anneli bir konsept.
Hı.
Ama öncesinde tabii eğer izniniz olursa kendi anneme buradan hani bu platformda ekranların önündeyken kendi sevgi ve saygılarımı göndermek istiyorum.
Tabii. Tabii. Tabii şöyle dönelim o zaman. Şu kameraya söyle bakalım.
Şuna. Kırmızıya mı?
Evet.
Ee, anneciğim, iyi ki benim annemsin. Benim annem olduğun için gurur duyuyorum. Seni çok seviyorum.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz buradan.
Evet.
Annene ve hepimizin annelerine tabii ki.
Evet, kesinlikle bütün annelerin ellerinden öpüyoruz.
Ee, ama bugün ama bugün ben e, Nurella'mın kızı oldum.
Konsept ne? Ha.
Aynen Nur Yerlitaş'ın kızı oldum.
Ha.
Ee, atölyesine gideceğim. Evden çıktım, hazırlandım. Atölyesine gideceğim. Akşam üzeri çok yoruldu. Atölyede çalıştı çalıştı. Çok güzel yine elbiseler yarattı sanatçılara. Ben de dedim ki çok yoruldu annem. Gideyim atölyeden alayım onu. Ve çok e, güzel restoranda, sevdiği bir restorana götürüp yemek ısmarlayayım dedim.
Hı, şöyle bir günün yorgunluğunu atsın istiyorsun.
<laughs> Evet. Nur Yerlitaş'ın kızı olursa böyle olur diye hayal ettim.
Peki. Vallahi ne şanslı kızmış.
<laughs>
<laughs> Tamam. Dönelim soralım bakalım yarışmacı arkadaşlarımıza. Nurella'nın kızı.
Şimdi söz konusu Nur Yerlitaş olunca onun kızı olarak çok daha iddialı beklerdim seni. Arkada da söyledim zaten nereye gidiyorsun? Sürpriz söyledin bana. O yüzden çok fazla yorum yapmadım ama beğenmediğimi gene söyledim. Yani çok sıradan kalmış. Gittiğin yere göre. Tabii elbise yakışıyor. Ee, bluz, çorabın, ayakkabı çok güzel. Küpelerin de çok güzel ama çok alakasız küpeler de şık kalmış. Nur Yerlitaş'ın kızı olmayı böyle bir hakkıyla veremedin.
Bakalım göreceğiz o beğenmiş mi beğenmemiş mi.
Tamam. Ezgi.
Ya aslında üstündeki çok güzel bir şey. Ben şöyle hayal ederdim. Yani ben olsam şu an düşündüm bunu. Ee, içimde hiçbir şey yok. Yani elbise, çorap falan. Ee, bot olabilir ayağımda ama çorap yok. Ee, bunun önünü kapatıp hafif şuradaki belki bir düğmesini açıp, bilemiyorum şu an açıklık derecesini. Belime şöyle kalın bir kemer takıp şuradan yırtmaçtan yürüdükçe o işte esecek falan. Öyle bir hayal ettim yani şu an onu.
İşte o senin tarzın, bu benim yorumlayışım.
Hani bu, evet işte tabii ben kendi tarzıma göre zaten yorumluyorum.
Aynen.
Ee, hani o yüzden şu an bu şekilde o elbisenin üstüne o gömleği ben çok beğenemedim işin açıkçası. Hani elbiseyi kendi başına kullanıp işte gömleği de kendi başına bir elbise yapar. Ben buradan iki kıyafet çıkartırdım <laughs> diye düşünüyorum. Ee, ama parçalar kendi başına çok güzel yani.
Ayşegül.
Bence sadece küpeler Nur Yerlitaş'ın kızını gösteriyor. Kıyafette bence Nur Hanım'ın kızı olacak bir iddia yok.
Üzerindeki gömleğin tarzını ben seviyorum ama senin hani üzerinde şu an ya da bu kombinle ben beğenemedim ama elbise tek başına güzel ve sana yakışmış. Ee, sadece siyah kombinle ben seni beğendim açıkçası. Botların sanki birazcık da kesmiş gibi geldi ama sadece elbise ve çanta olarak daha çok beğendim.
Hazır mısın Nur?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Kızınız olsam böyle gelirdim.
Beni çok duygulandırdın. Vallahi.
<laughs>
Ben yapamayacağım. Sonra yapayım ben.
Ama yok. Ama ben mutlu olmanızı
Yo, o anlamda değil. Yani bilmiyorum, biraz alt üst oldum. Annene mesaj yolladın ya.
anladım, tamam.
Ayrıca da çok duygulandım. Benim kızım. Benim kızım. Siz yapın. Ee, yorum.
Hemen yapma.
Öyle biraz anne konusunda hassasiyetim var ya. Ondan oldu. Sen de duygu kattın zaten. Hoşuma gitti benim kızım olman. Öyle düşünmen, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Benim çocuğum olmadığı için yani birden hayal ettim ben de. Ondan yani kötü bir şey yok. Öyle anne konularında çok hassasım.
Ya. Ne olur.
Bugünlerde çok zayıfım.
Siz de dünya güzeli bir anne olurdunuz. Allah nasip etseydi. Kıyamam lütfen, ne olur. Ben sizi mutlu etmek için düşündüm ve çok mutluyum ama ne olur.
Biliyorum, hayır. Anneni öyle yolladın ya, duygulandım.
Tahmin edemedim.
Hayır, öyle bir an bugünlerde çok böyle yine zayıf bir dönemim. O, onun için e, Allah annene uzun ömürler versin sana da.
Amin. Amin. Amin.
Öyle etkilendim oradan. Bir de Nur Yerlitaş'ın kızı olmam beni çok etkiledi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, biliyorum benzeşiyoruz ten olarak.
Göz olarak, yüz olarak.
E, benim de bir kızım olsaydı mutlaka sana benzerdi diye düşünüyorum.
Siz de bizim zaten büyüğümüz olarak hürmet ettiğimiz annemiz gibi gördüğümüz kraliçemizsiniz siz.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Kendimi yaşayamam.
Kusura bakmayın çocuklar, ne olursunuz biliyorsun.
Yok canım, olur mu? Ben tabii ki, tabii ki ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, yani yerleri seçerek ve e, bir şey yapmak istiyorsunuz. Lütfen jüri dışında alırsınız. Biz mutlu oluruz çünkü doğru düzgün yorum yapamıyoruz. Çünkü saygı duyuyorum.
Yo yo yapabilirsin.
Yok, saygı duyuyorum ve yapamıyorum.
Hayır hayır.
Ama bu benim hayalim hani.
Yani Nur Yerlitaş'ın kızından nasıl olabilir? Ben yani senin şu anda sen nasıl giymiştin görebilirim ama bizim dışında kim ol, olmak istiyorsunuz kızlar olun. Lütfen. Çünkü burada başka bir şey oluyor. Yani yorum başka yere gidiyor.
E, tabii ki haklısınız. Zaten hani şu resmi çizmeyi asla böyle bir e,
Yani duygusal duygusal oynayam duygusal bir şey yapmayalım. Yani onu diyorum.
ama amaç duygusal bir şey yapmak değildi zaten burada. Benim için Nur Yerlitaş evet böyle şaşalı güzel bir kadın.
Canım olabilir.
Onun kızı da böyle olabilir diye düşündüm.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yarın ben de bir şey yapabilirdim. Yani başka birisi benim bir şey olabilir.
Evet anladım.
Yapmayın kızlar çünkü doğru bulamıyorum. Lütfen. Herhangi birisi de olabilirsiniz ama biz jüri olarak ben bunu kabul etmiyorum.
Peki tamam.
Kemal, sen şey söylemek istiyor musun bu konuda?
Yani evet, bir şekilde tabii ki direkt birinin ismi verilince jüriden bir sempati oluyor ister istemez. Ve bu bizim yorumlarımıza ister istemez yansıyor. Ve biz hep net, doğru, düzgün yorumlar yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Nur'un işi, Nur işin içine girince, hele bir de böyle ağlayınca
Yok bir ha
Ama
biz çok
o ağlama ama o
böyle
duygusallaşıyoruz.
başka bir şey çocuklar, bakın onu lütfen çok ayırın.
Yok onu...
sen de zaten duygusalsın.
Siz benim benim kız benim kızımı, yani kızım olmuş, siz beğenmeye e, bilirsiniz yani. Ee, onun
Bu benim hayalimdeki bir şeydi.
Hayır yani
hayaliydi o.
Benim için Nur Yerlitaş evet güzel bir kadın.
konsept yapmışsın eyvallah.
Onun kızı olsaydı böyle güzel olabilirdi dedim. Siz bunu istediğiniz şekilde yorumlayabilirsiniz. Hani Nur Yerlitaş'ın kızı zaten hani onu yorumlayamaz lüksünde değilim ben.
Canım şey bak bir şey söylüyorum, jüri dışında herhangi birisi olun.
Evet, anladım. Bundan sonra dikkat edeceğim tabii ki.
Türkan Şoray kızın ol. Yani problem yok.
Okey tamam, Türkan Şoray kızı olayım izninizle yani.
O tabii ki yani o helal.
Okey, Türkan Şoray kızı olayım.
Ama bizim dışında lütfen, çünkü ben şey doğru yorum yapmıyorum eğer böyle bir şey oluyor.
Ay doğru yorum yap.
Eğer uygun
Ben yapacağım doğru yorumu. Siz de yapın. Ben yapacağım yani, ay beni kızımı
O zaman yapın.
Önce sen yap o zaman aşkım, doğru yorum.
ay yani ben bak ben şimdi ben yapacağım.
Evet. Bir bakalım.
Orada onun şimdi üstüne içine simsiyah giymiş mini etek, botları, üstüne o pardüsü öyle bir serseri almış. Yani onu elbisede yapabilir, Gizem'in, e, Ezgi'nin dediği gibi kemerle de bağlayabilir, açıkta kullanabilir, tek düğ, iki düğme de kapatabilir. Ona kalmış bir şey. Öyle biz S- Onu ben de yaparım aslında.
Evet, şöyle aldım.
Aslında ben de bazen böyle üstüme bir ipek bir şey atarım. İçime dümdüz siyah bir şey yaparım. Onun şimdi bütün orada havası o pardösüsü. Ha belki ha tabii ben Nur Yerlitaş olsa buraya ha o küpe, küpeler ha tabii Nur Yerlitaş oraya daha başka bir şey indirirdi.
Evet.
Ama kızı öyle, benim mesela kız kardeşim var. Asla benim ne kolyemi kullanır ne küpemi kullanır. Tarzlarımız çok ayrıdır mes- yani aksesuar konusunda. Ama pardösü Nur Yerlitaş.